Peygamber sevgili Adem Aleyhisselam daha cennette Allah Celle Celaluhu'nun kendisine söz verdiğini Rabbul Alemin söylüyor. وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. Biz onda bir kararlılık bulamadık. Ne demek biz onda bir kararlılık? Yani günahında ısrar etmedi. Günahını ikrar etti. Şeytan da İblis aleyhillâne günah işledi. Fakat o günahında ısrar etti. وَعَصَى آدَمُ رَبَّهُ. Adem de Rabbine asi oldu. Fakat o tövbe etti. Rabbine günahından rücu etti. Israrcı olmadı. Israrcı olan şeytan İblis aleyhillâne oldu. Lanet onun üzerine oldu. Adem aleyhisselam oldu. Günahını ikrar ettiği için. Aradaki fark, birincisi Allah'ın laneti üzerine oldu, şeytan oldu. Diğeri de Allah'ın selamı, yani Allah'ın güvenine girdi, acziyetini beyan etti. Ya Rabbel Alemin, ben acizim. İnni kuntu minez zalimin. Ben zalimlerden oldum dedi. Allah onun elinden tuttu. Resulullah'a geldi Cebrail aleyhisselam, oku dedi, ben okuma bilmem dedi. Okuma yazma bilmem dedi. Yani bir insan Rabbine karşı öncelikle aciz olduğunu, Cebrail'in kendisine geldiğini Resulullah'ın şahsında bilmesi lazım. Önce ben bilmiyorum demesi lazım, elini arkaya atması lazım. Namazda Allahu Ekber der gibi beşeri hayatın içerisinde Allah'tan almadığı, Resulullah'tan öğrenmediği bir bilgi yok ise insanın acziyetini tövbe etmek, Allah'ın huzurunda bulunmak suretiyle acziyetini beyan etmesi lazım ki Allah'a teslim olan bir insan güvene giriyor. Bu teslimiyet ruh boyutuyla, la ilahe illallah boyutuyla olur. Muhammedur Resulullah boyutuyla da beden buna şahit olmuş olur şerefli Müslümanlar. Allah Azze ve Celle bize bunu niçin anlatıyor? Şeytanın apaçık bir düşman olduğunu, cennetten dahi çıkarılabilecek düzeyde bir bilgiyle, bir meziyetle donatıldığını, Müslümanın hiçbir şekilde boşluk kaldırmaması gerektiğini, boşluk esnasında damarlarda dolaşan şeytanın kendisine baş danışman olacağını, Allah Celle Celaluhu bu ayetlerle gardımızı nasıl almamız gerektiğini bizlere öğretiyor. Ve iz kulna lil melâiketi iscudu li Adem'e fesecedu illa iblis. Hani meleklere Adem için, aleyhisselam için saygı ile eğilin, secdeye kapanın dediği zaman Allah Celle Celaluhu iblisten başka herkes de bütün melaike-i kiram insan suretine Adem Aleyhisselam'ın şahsında Allah'ın emriyle saygı göstermiştir. Yani bugün Adem Aleyhisselam'a melaike-i kiramın saygı göstermesinin neticesidir eşref-i mahluk olmamızın sebebi. Tüm melaike-i kiram kime secde ediyor? Allah'ın emriyle Adem Aleyhisselam. Bütün melaike-i kiramın saygı tuttuğu bir insanoğluna insanın insana saygı tutmadığını göz önüne aldığımız zaman içinde bulunduğumuz durumun vehametini ayet üzerinden biraz daha iyi anlamış oluyor. Aleyhisselatü Vesselam bunu anlatırken Şu Kabe-i Muazzama'nın önüne geliyorsunuz. Mültezem kapısına yapışıyorsunuz. Duanızın %100 kabul olacağına inandığınız için gözyaşlarınızla harmanlayıp elinizi bu duvardan çekmiyorsunuz. Bu mültezem kapısından. Değil mi? Evet ya Resulallah. Size bundan daha şerefli bir şey söyleyeyim mi dedi. Sizin birbirinize olan saygınız, birbirinize olan onurunuzu, şerefinizi muhafaza etmeniz anlamına geliyor. Yani bir insanın Kur'an'la tescillenmiş olan kardeşliğinin gereğidir onun onurunu, onun şerefini muhafaza etmesi. İnnemel mü'minûne ihve. Allah'ın ayetinin dışında hiçbir net bir şey yok. Bir insanın hacılığı, bir insanın hocalığı, bir insanın alimliği. Helekel alim. Nice alimler helak oldu gitti dedi aleyhissalatü vesselam. Çok güzel dua etti. Hocanın sesi çok güzel oldu. Hoca çok güzel namaz kıldırdı. Kapalı bir kutu. İnsan son nefesinde belli olacak. Ama net olan bir şey var ki Kur'an'la tescillenmiş olan kardeşlik, meleklerin bile saygı tuttuğu insanoğlu Allah'ın emriyle insanın insana saygı tutmaması çok abes ve iştigaldir bu ayet-i kerimeyi göz önüne aldığımız zaman. İblis aleyhillâne saygı tutmadı. Yani bir insanın bir insana saygı tutmaması demek şeytanlaşması demek. Şeytanın hal ve hareketlerini örnek alıyor demek. Allah Celle Celaluhu bize şeytana iman etmeyin demedi. Biliyordu bizim şeytana iman etmeyecek. Birbirinizi şeytanlaştırmayın dedi. Birbirinize melaike-i kiramın nurdan yaratılmış varlıkları ilk defa Adem Aleyhisselam babamıza secde etti. Kim secde etmedi? Kim saygı duymadı? Şeytan saygı duymadı. Dolayısıyla şeytanın yolu bu taraftır, saygısızlıktır. Allah'ın yolu saygı. İnsanın insana tuttuğu saygı melaike-i kiramın Adem Aleyhisselam'a tuttuğu saygıdan daha ötedir. Çünkü Resulullah böyle söylüyor. Kabe'nin şerefinden daha büyüktür bir insanın şerefi. Hangi insan? Müslümanın şerefi. Çünkü yaratılmışların en şereflisidir. Çünkü Kabe'de insanoğlu için yaratıldı. فَقُلْنَا يَا آدَمُ اِنَّ هَذَا عَدُوٌّ لَكَ وَلِزَوْجِكَ فَلَا يُخْرِجَنَّكُمَا مِنَ الْجَنَّةِ فَتَشْقَى. Allah Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'a dedi ki şüphesiz bu iblis var ya, Allah'ın huzurundan kovdum ben onu. Sen de buna şahitsin. İnsan olarak sen buna şahitsin Adem. Bu hem senin için hem de senin zevcen için, yani eşin için açık bir düşmandır. Sakın ama sakın sizi cennetten çıkarmasın. Sonra mutsuz olur. Günümüz dünyasında damarlarda dolaşan şeytan, adetler hiçbir zaman değişmedi. Her döneme uygun bir elbisesi vardır şeytanın. Hacıya da vardır, hocaya da vardır, tamirciye de vardır, esnafa da vardır. Herkese biçilmiş bir kaftanı vardır. Dünyanın en büyük film arşivine sahip. Babamızı cennetin ortasındayken çıkarılabilecek bir meziyette boşluk esnasında çıkarabilir. Ama insan her an dövüş ringinde olan bir dövüşçü gibi her zaman gardını alması lazım. İman motorunu çalıştırması lazım. Kime boşluk bırakmamak adına? Şeytana boşluk bırakmamak adına. Çünkü şeytan insana boşlukta gelir. Şeytan, şatan kökünden gelir. Ne demek şatan? İbikli yılan. İnsanın ağzı açık kaldığı zaman, uyuduğu zaman o ibikli yılan böyle o boşlukta onun ağzına. İşte boşlukta giren şeytana karşı nasıl teyakkuzda olmamız gerektiğini ve nasıl bir düşmanla karşı karşıya kalmamız gerek kaldığımızı Allah Celle Celaluhu bize bizatihi anlayabileceğimiz bir dil ile söylüyor. Kendi cinsimizden yaratılmış babamız üzerinden. Sakın sizi cennetten çıkarmasın. Sonra mutsuz olur. Eşşeytanu ya'idukumul fakra ve ye'murukum bil fahşa. Şeytan size vaatlerde bulunur. Sizi fakirlikle korkutur. Sonra öyle bırakmaz sizi. Çirkin işler yaptırmaya başlar. Kaybetme kaygısı, kaybetme korkusu size yanlışları itmeye başlar. Yalan söylettirir size. Allah'ın razı olmadığı faizler yedirir size. Öfkeler getirir size. Dolayısıyla şeytan kendi toprağını mümbitleştirmek için kendi sekreterini insanoğlu üzerinden yetiştirir. Kur'an-ı Kerim şerefli Müslümanlar Elhamdülillahi Rabbil Alemin ile başlar. Minel cinneti ve nâsi bekler. İnsan ve cinnet. Allah şerli insanların şerrinden, şeytanın şerrinden hepimizi muhafaza eylesin. Bizim bedduamızla şeytan gitmez. Allah belanı versin desem gitmez. Ruhsatlı çalışıyor. Dolayısıyla bizim ona karşı ne yapmamız lazım? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında olmak suretiyle onun sünnetini bedenimize koymak gayreti içerisinde uzak kalmamız lazım şerefli Müslümanlar. Allah Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'a dedi ki orada sen eşinle beraber istediğin nimetlerden müstefid ol, ye, iç, ancak o şeytan dediği için ona git. Şüphesiz senin için orada aç kalmak, çıplak kalmak yok. Demek ki bir insan bir günah işlediği zaman o insan üzerinin çırılçıplak olduğunu bilmesi lazım. Bir insan Rabbine karşı bir hata ettiği zaman üzerini örtecek bir şey bulamayacağını bilmesi lazım. Davut Aleyhisselam bir günah işledi, hayatı boyunca gülmedi. Kendisine gülmeyi haram kıldı. Süleyman Aleyhisselam Allah'ın kendisine bahşetmiş olduğu o kraliyeti, o hükümranlığı verdiği için Rabbime karşı mahcubum dedi, kafasını kaldırıp yukarı bakamadı. Hayatı boyunca Süleyman Aleyhisselam. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere ulaştırdığı bilgilerdir şerefli Müslümanlar bunlar. O yüzden bir insan Rabbine karşı mahcup olursa Allah onun onurunu, Allah onun şerefini hayatındayken de bereketini âli eder. Ve hiçbir zaman susuzluk çekmezsin dedi cennette. Ne de güneşin altında kalırsın, yanarsın. Böyle bir zorluğun içerisine girmezsin. Nihayet şeytan ona vesvese verdi ve o ebedilik ağacı dediği, şeytanın ona telkin ettiği o hali dikkate aldı ve yok olmayan bir saltanatı sana göstereyim mi dedi. Bunun üzerine Adem Aleyhisselam hanımı ile beraber böyle bir günahın içerisine girdi. Bir günah işledi, dünyaya gönderildi, bir tövbe etti, yeryüzünü tövbe vadisine çevirdi ve bize miras olarak bıraktı. Dolayısıyla bir insan bir günah işlediği zaman benim 10 nesil sonraki evladım, bugün Kabil'e baktığımız zaman Kabil kafir değildi. Rabbini inkar etmiyordu, babasını inkar etmiyordu, peygamberliğini inkar etmiyordu ama günahkardı. Ama ondan sonra gelen nesiller Kabil'in çocukları oldu. Ebu Cehiller, Şeddatlar, zalimler onun soyundan geldi. Allah neslimizi secdeli alımlar eylesin inşallah bu manada. Son olarak Allah Celle Celaluhu bize bunları söyledikten sonra şunu söylüyor. Ve men her kiminiz diyor. E'arada an zikri. Benim zikrimden, beni hatırlatan amellerden, benim kitabım olan Kur'an-ı Kerim'den, benim sözümden çıkarsa, başka sözleri dikkate alırsa fe inne lehu maişeten, dünyadayken onun yaşantısı danken ve nahşuruhu. Dünyadayken onun yaşantısı darlık olur. Parası vardır, kimseye borcu yoktur ama yediği yemekten, uyuduğu uykudan, ettiği sohbetten, parasının bereketinden haz alamaz olur diyor. Hep sıkıntı içerisinde olur. Başka bir tefsir uleması bunu tasvir ederken diyor ki, tefsir ederken öfkelenir diyor. Öfke onun hayatının günlerin bir parçası olmaya başlar. Ne zaman? Allah'ın zikrinden yüz çevirirse. Yani benim dokunduğum el ekmekte, yürüdüğüm iş yerimde Bismillah Allah'ın adı olması gerekiyor. Eğer öyle olmazsa Allah onun parasındaki, hayatındaki bereketi onun darlığa girmesi suretiyle Allah Celle Celaluhu cezalandırmış. Allahu Teala'nın yarattığı beden ince ayarlıdır. Güneşin yörüngesinden daha hassastır. Şerefli Müslümanlar, insanoğlu Allah'ın bedeniyle yarattığı bedeniyle oynamaması lazım. İlk peygamber sevgili Adem Aleyhisselam daha cennette Allah Celle Celaluhu'nun kendisine söz verdiğini Rabbul